Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok manyak bir animasyon kanalı ile birlikteyim. O G G anima-, animasyon diye bir kanal. Lan o O G G'yi niye koydun? Tamam, animasyonu anladım da O G G'yi niye koydun? Futbol takımı mısın? Neyse, şu ilk animasyonumuz arkadaşlar. Siren Head'i arkadaşlar bir Brawl Stars'a getirmiş. Bakalım nasıl getirmiş. Ah be. Durun. Ya. Tamam. Aa, biraz sesini açalım. Bir akşam gece odadayken. Evet. Bir. Ne yapıyor? Sesi. Aha. Oo. Bak. Ne yapıyor? Brawl Kayası. Ha. Bir. <laughs> Stay home. <laughs> Evde kal çağrısı yapmış. Aha. Rosa bakıyor. Bu arada elimde mangal şeyi var. Kendimi serinletiyorum. Aha. Bir şey oldu. Aa, şeyle kaçmış. Hani Rapunzel'de falan oluyor ya. Şeyle kaçmış. Ha. Arıyor bakalım. Ormanda. Bakalım ara, arayacağını bulabilecek mi? Bakalım. O ne lan? O ne lan? Ha, Rico'ymuş. Büyük A. Popişine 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 o. E, o. A. Şöyle geldi. Şimdi oradan gidiyor. Ne oldu şimdi? Spike mı lan o? Aynen Spike'mış. Aa, Brawl kayasına ulaştı. O ne? Aa, geldik. Bastı ama ne oldu şimdi? Ne oldu? Aha da Siren Head. Ana, sesine bak. Aha, boku yedim diye. Ne oldu? Gönder gönder, ne oldu ne? Uf, bayağı güçlü var bu Siren Head'in. Bir ara Siren Head'le alakalı bir video çekmeyi de düşünüyorum. Aa, mega kutuya gidiyor Siren Head. Getirdi arısı. Arısı getirdi mega kutuyu. Ne oldu? Aha. Eve geri dön.
Selamun aleyküm. Siren Head. Selamun aleyküm. Aha. Böyle kaçarsın. Sıradaki animasyon. Evet abi, sıradaki animasyonumuz bir showdown, yani bir hesaplaşma. Dra Draven Y T H yapmış bunu herhalde. Ha. Aa, Barley. Aa, gerçek başlı animasyona dökmüş. Çok güzel ya. Ha. <laughs> Kutuya bak. Kutu. <laughs> Çok güzel yapmış. Aa, Gale. <laughs> Aha. Şey, El Brown. Ananı. Bu ne lan? Tövbe tövbe. Tatlış bir şeydi bu. <laughs> Abi çok güzel uyarlamış ya. Harbiden çok güzel uyarlamış. Bakıyorum. Hop. Abi gerçekten çok güzel uyarlamış. Aa. Jackie kovalayan bir e, a. Aa. Ems. Aa. <laughs> Ne kimi? Ne oldu şimdi? Ay yine sinirlen. Ay. Aa. Bau. Tamam. <laughs> Problem. Aa. Yine bir hesaplaşma. Aa. <laughs> Brown, Elmran, şey, Leon, Jackie. Ne oldu ne şimdi? Evet, normal bir hesaplaşma. Ne ya? Çok uzun sürecek bu. Bu ne şimdi ya? E, böyle normal normal devam ediyor. E, İkisini de çekti. Ha.
Ha. Ne oldu? Ha. Ems ne diyor? Ha. Bale yapıyor Ems. Ha. <laughs> Ems bale yaparken Jackie onu izliyor. Bu ne? Bo. Ne oldu? <laughs> Sat. Aa. Neyse güzelmiş. The end. Devam. Sıradaki animasyon. Evet abi. Sıradaki animasyonumuza da geldik. Evet. İnşallah bu video uzun değildir ya. Ben bu videonun bonusunu da koymak istiyorum. Ah. Summer of Monsters. Ah. Merhaba ben Colt. Ben de kedi diyor. Aa, yaz canavarları diyor. Canavarlar burada diyor. Aa, sinirlendi Ems. Aa. Şimdi ezledi. Boom.
We've got a brand new chromatic brawler
Yeni kromatik brawler zaten Surge.
one of the most unique brawlers we've ever made.
Yine mi robot? Zaten ah. Ah. Oha. <laughs> Şey Max ağzını fermuarla aa, Rosa.
Skins are Super Ranger Brock and Mecha Paladin.
Aa.
It's time to level up. Somebody call for Surge.
Aha.
For real?
<laughs> Gözleri açıldı ikisinde.
Silver and True Gold.
Aa.
Well, you finally got the skins, Rose. Silver and gold. Congratulations. Are you kidding me?
Benimle dalga mı geçiyor? Diyor uza. Of.
Rosa, don't be mad.
Ha. Sinirlenme. Senin de skin sonraki update'lerde gelebilir. Aa, tik. Sen bende önce mi geldin? Hayır. Aa. Rosa Tik'ten önce geldi. Aa, Mega Beetle King Crab Tick. Aa. Ah. İyice sinirlendi. Aa, yeni oyun modu. Süper şehir saldırısı.
Helping us for a long time.
Ne yapacak bizim Rosa?
Brawlers I can there are A I.
Bilmiyorum. Ne yapacak? Aa, saldırıyor. Kre. Godzilla. Aha. Uf. Uf. Bizimki sinirlenmiş. Ne oldu? Ana dinozora bak. Dinozor dileniyor. Bonusumuza geçelim. Evet abi, sıradaki animasyonumuz Mega Böcek B ile Max'in kapışması. Aa, like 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 abone. Aa. Aa. <laughs> Tamam. Abi gerçekten yükleme yükleme böyle olsa çok güzel olmaz mıydı? Aa.
Max. Abi böyle çingene gibi duruyor Max. Ha. Ha. Abi anime gibi yapıyor bu adam var ya, beni benden alıyor. Ha. Radar mı lan o? Vallahi radar o. Radar sistemi. Şimdi. Ne oldu? He? Ne oldu? Aha. Tövbe tövbe tövbe. Abi öyle bir şey görsem var ya, altıma ederim. Bu nasıl korku? Bu muymuş lan? Bu da çingene gibi. Bu ne ya? Aa, koş. Aa, ne oldu? Yuh. Bu ne lan? Tırrrra. Zor tutunuyor. Delirdi en sonunda delir. Ha, aks mı lan? Ha, aksesuarmış. Ha. Ne oldu? Selamun aleyküm. Düz kıskaçlar. Uf. Oğlum koca apartmanı yıktı ya. Aha. Ha. İç. Red Bull değildir inşallah. Tamam. Gardını kesme. Çak bir tane. Osmanlı tokatı. Tövbe tövbe ağzım oynuyor. Tövbe tövbe. Aha gardını aldın. Aa. Ne bilgi gördü. Gerçek bilgi. Gardını kesme. Gardını kesme. Aha. Kıskaçlar gitmiş yani. Allah. Boyundan tuttu. Kıskaçlar geri geldi. Aha. Gerçek Max'i gördü. Ama ne oldu lan? <gasps> Ananı. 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 Öldürdüm lan. Kafam, kafasını kopardım bildiğin. Kafasını. Ananı. Bize bakıyor. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla böyle video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.